Yıllarca arandıktan sonra geçtiğimiz perşembe günü yakalanan Bosnalı Sırp General Ratko Mladiç'in getirildiği Lahey'deki cezaevi çevresi medya ordusu ve göstericilerle doldu. Bosnalı 8.000 Müslümanın bir gecede öldürüldüğü Srebrenica katliamının zanlısı Mladiç'in davasına ilgi yoğun.
Schuldig. Ik denk dat Mladic niet weg is gegaan uit Srebrenica, dat daar speciale eenheden moordbrigade langs is geweest en daar dus een bloedbad hebben aangericht.
Mladiç'in suçlu olduğu kanaatinde değilim. Çünkü o Srebrenica'dan ayrıldığında ayrı bir tugay oraya girdi ve katliamı gerçekleştirdi. Onların arasında ne Mladiç'in askerleri vardı ne de kendi.
En niet de soldaten van Mladic en Mladic zelf.
I think it's very good that he's here in prison and he gets his trial, and that is good for
Onun burada demir parmaklıklar ardında oluşu ve yargılanacak olması bence çok iyi bir gelişme. Bu hem Sırbistan hem de Bosna Hersek'in lehine ve tabii geleceğe örnek olması açısından da önemli.
example for the future.
Geceyi Scheveningen cezaevindeki hücresinde geçiren Mladiç, sağlık kontrollerinin ardından en kısa sürede Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde hakim önüne çıkacak.
C'è molta emozione qui al carcere di Scheveningen, all'Aia, in Olanda, per l'arrivo del generale Mladic questa sera.
Muhabirimiz Lahey'den bildiriyor. Eski General Mladiç'in getirildiği Lahey yakınlarındaki Scheveningen cezaevi çevresinde toplananlarda yoğun bir heyecan hakim.
Infatti il generale serbo sarà giudicato per i suoi crimini commessi durante le guerre balcaniche.
Sırp komutan Bosna Savaşı sırasında işlenen suçlardan dolayı yargılanacak. Bu aynı zamanda bir dönemin sonunun da başlangıcı anlamına geliyor.
È l'inizio e la fine, infatti le procedure giudiziarie cominceranno presto, ma prima domani dovrà affrontare degli esami medici.
Sabah sağlık kontrollerinden geçirildikten sonra yargı süreci için düğmeye basılmış olacak.
Sergio Cantone, Euronews, L'Aia.